Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Aziz cemaat-i müslimin, merhume Semra Hanım'a haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Eder misiniz? Helal olsun. Eder misiniz? Helal olsun. Allah kabullerin en güzeliyle kabul etsin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Anne gel gitme ne olur. Ay. Ne olur.
Yine bekleriz Kürşat Efendi. Bundan sonra attığın her adıma dikkat et. Çünkü benim mahallemde yaşıyorsun artık.
Hakan, beraber büyüdük biz bu adamla. Bu yaptıkların olmuyor.
Sen işine bak kardeşim.
Pelin, başın sağ olsun.
Sağ ol be.
Eğer yapabileceğimiz bir şey varsa lütfen çekinme.
Yapacak biri var. Merak etme.
Ya yapmayın arkadaşlar, burada yapmayın lütfen.
Tekrar başınız sağ olsun.
Ben artık onsuz ne yapacağım?
Ayakta duracaksın. Bundan sonra ayakta durma zamanı. Tamam. Sen hatırladığın sürece annen hep senin yanında olacak.
Ne yalan söyleyeyim. Annenin intihar etmesine çok şaşırdım Pelin. Yani annen bu kadar güçsüz bir kadın değildi.
Ne demeye çalışıyorsun sen Giray?
Bir anda böyle intihar etmesi bence çok tuhaf.
Şimdi daha fiye oldu şerefsiz. Kardeşim şimdi zamanı mı bu işin ya? Görmüyor musun kızın halini? Senin üzerine vazifen bu işler. Ha?
Ben sizin kavganızı hiç çekemeyeceğim. Ben yalnız kalmak istiyorum.
Siraç, sakin ol. Hadi ben sizin o tarafa doğru gideceğim. Gel seni de bırakayım ha. Hadi. Hadi.
Şirketin bundan sonraki ilk yönetim kurulu toplantısına katılman gerekiyor. Biliyorsun değil mi?
Deniz, bunları daha sonra konuşsak olur mu? İnan bu kadar şeyin arasında ne altın dağları, ne hisseleri, ne şirketi düşünecek zaman değil.
Hayır olmaz. Aksine bunu konuşmak için en doğru zaman bu zaman.
Neden?
Çünkü anneni dışarı çıkarmak istiyor musun? İstiyorsun. Berat'ın karşısına geçip dikilmek istiyor musun? Onu da istiyorsun. O zaman senin paradan çok güce ihtiyacın var. Bu gücü de sağlayabilmen için o toplantılara gitmen gerekiyor, bu kadar.
Kızın annesi öldü. Bunu bile yaklaşmak için kullanıyor.
Bırak Allah aşkına Siraç ya. Onlar bizim gibi insanların halinden ne anlar? Ne, yalan mı? Bu arada şu mahalleye musallat olan adamlar. Kim bunlar Siraç? Ne istiyorlar bu zavallı insanlardan?
Boş ver şerefsizleri şimdi.
Kim bu şerefsizler Siraç?
Şebnem kimse kim?
Berat'la aranız biraz bozuk mu? Sanki takıştınız gibi. Ya siz kan kardeş değil miydiniz?
Değilmişiz demek ki. Şebnem, sen onu bunu bırak da Pelin'in annesi.
Ne olmuş ona?
Giray'ın dedikleri doğru mu acaba? Yani durduk yerde kadın niye yapar ki bunu?
Nereden bileyim ben Siraç? Bu kadar samimi değildik Semra'yla. Kadın biraz depresif, tuhaf, gergin bir kadındı. Tarık Bey'in söylediğine de göre biraz alkolikmiş galiba.
Şebnem o herifle ne karıştırdığınızı ben biliyorum.
Bu ne cüret?
Bana bak. Sizin ne yediğiniz benim umurumda değil, anladın mı? Eğer Pelin'in annesinin ölümünün bu olayla bilgisi varsa Şebnem, Pelin'in döktüğü bir damla gözyaşına bile sizin ciğerinizden bin parça söküp alırım. Anladınız mı beni? Getirdiğin için sağ ol. Zahmet oldu.
Semra. Allah'ım ben ne yaptım? Benim yüzümden. Allah kahretsin. Seni ben öldürdüm.
Ben. Şebnem Hanım bana gelsin hemen lütfen. Ne? Ne demek yok? Nerede bu saatte bu kadın? Ne demek bilemiyorum? Bilemiyorsan orada ne işin var kızım senin? Bütün bu işler senin yüzünden geldi başıma Şebnem.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Hakan diye birini arıyorum.
Benim ne vardı?
Bir şey yok tatlım. Beni şu abinin yanına götüreceksin. İdris'le tanışmak istiyorum. E hadi. Çok memnun olacak, merak etme. Eğer götürmezsen üzülebilir Hakan. Abinizin üzülmesini istemezsiniz herhalde, değil mi?
Öyle pat diye götüremeyiz. Adamın işi var, gücü var. Önce bir arayalım bakalım müsait mi? Müsaitse götürürüz.
İyi. Ara bakalım.